Herkese selamlar. Bildiğiniz üzere YouTube'dan para kazanabilmemiz için bin abone ve dört bin saat izlenme süresine ihtiyacımız var. Peki bu sayılara ulaşmadan önce de YouTube'dan para kazanabilir miyiz? Evet, kazanabiliriz ve bu videoda sizlerin, yani küçük kanalların YouTube'dan para kazanabilmesi için dört yol göstereceğim. İlk yöntemimiz affiliate marketing ile para kazanmak. Öncelikle affiliate marketing nedir? Basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bir sitede bir ürün var. Biz bu ürünün özel bir bağlantısını alıyoruz. Genellikle affiliate programına katılınır. Ve bu bağlantıyı aldıktan sonra bu bağlantıyı arkadaşlarımız ile veya YouTube abonelerimiz ile paylaşıyoruz. Ve herhangi bir kişi o bağlantıya tıkladığında ve o siteden o ürünü satın aldığında biz bundan para kazanıyoruz. O ürünün olduğu site bize o ödenen paranın bir kısmını veriyor. Kısacası komisyon alıyoruz çünkü o kişiyi o siteye biz getirdik. Şimdi muhtemelen neyin affiliate marketingini yapacağınızı merak ediyorsunuzdur ama burada size kesin olarak net bir isim veremem, spesifik bir şey söyleyemem. Çünkü internette bir sürü var. Yani internette yazsanız bir sürü şeyin affiliate marketingini yapabildiğini göreceksiniz. Çoğu sosyal medya fenomeninin, yani influencerların yaptığı bir şey affiliate marketing. Hani şu yukarı kaydırma hikayeler olur ya Instagram'da ve sizi bir siteye yönlendirirler, bir ürüne yönlendirirler ya. İşte onlar affiliate linklerdir. Ve siz o kişinin, o influencer'ın storiesini yukarı kaydırdığınızda ve o ürünü satın aldığınızda o içerik üreticisi bundan para kazanıyor. Veya YouTube'da genellikle böyle ürün incelemeleri falan yapan kanallar olur. O kanallar da o ürünün linklerini genellikle açıklama kısımlarına koyarlar ve genellikle, çok fazla genellikle kullandım, genellikle o linkler affiliate linkler olur. Yani siz açıklama kısmındaki o linke tıklayıp o ürünü satın alırsanız o içerik üreticisi, o YouTuber bundan para kazanır. Kısacası affiliate marketing böyle işliyor. Ve bu yöntemi istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Çünkü tek yapmanız gereken o bağlantıyı açıklama kısmınıza koymak veya isterseniz yoruma da koyabilirsiniz. Bir de videonun içerisinde eğer ki hikayeye uyacaksa onu ondan bahsedebilirsiniz. Mesela atıyorum ürün inceleme kanalları böyle bir şey yapar. Şu an mesela bu telefonum bu ve siz de bu telefonu almak istiyorsanız açıklama kısmında linki bulunuyor gibisinden şeyler yapabilirsiniz. Ama size tavsiye ettiğim şey, önünüze gelen her şeyin affiliate marketingini yapmayın. Yani konunuz ile alakalı şeyler olsun ve gerçekten işe yarar şeyler olsun. Yani abonelerinizin, sizi izleyen kişilerin işine yarayacak ve hoşlarına gidecek şeyler olsun. En önemlisi ise abartıya kaçmayın çünkü abonelerinizin saygısını ve sevgisini kaybetmek istemezsiniz. Yani sadece paraya odaklanmayın. Ama genel olarak affiliate marketing her zaman yapabileceğiniz çok güzel bir para kazanma yöntemi. Ki bunu yapmak için bin aboneye veya dört bin saate ihtiyacınız da yok. Hadi öyleyse ikinci para kazanma yöntemine geçelim. İkinci para kazanma yöntemimiz canlı yayınlar yapmak. Biliyorsunuz ki YouTube kanalınızda canlı yayınlar yapmak için bin aboneye veya dört bin saat izlenme süresine ihtiyacınız yok. O yüzden canlı yayınlar açarak para kazanabilirsiniz. Peki nasıl olacak? Reklamlar ile mi? Hayır. Sonuçta YouTube kanalımızın para kazanması daha açık değil ve reklamlar çıkmıyor. O yüzden biz bağış alarak para kazanacağız. ByNoGame veya Oyunfor gibi sitelerden bağış linki alabilir ve bağış alarak para kazanabilirsiniz bu şekilde. Bu bağışlar genellikle sizi seven, sizin işinizi seven ve sizi desteklemek isteyen kişilerden gelecektir. Yani bağışlar böyle çalışıyor. Zaten Twitch'te veya YouTube'da canlı yayın açan kişiler görmüşsünüzdür illaki ve Hepsinin bir bağış linki olduğunu da fark etmişsinizdir bence. Çünkü bağışlar ile para kazanmak oldukça önemli ve yayıncılar için büyük bir gelir kaynağı bağışlar. Kısaca siz de YouTube kanalınızdan canlı yayınlar açarak para kazanabilirsiniz. Hadi öyleyse bir sonraki para kazanma yöntemimize geçelim. Üçüncü yöntemimiz kendi ürünlerimizi satmak. Şimdi ne demek istiyorum? Mesela animasyonda iyisinizdir, introlar, outrolar veya bir sürü farklı animasyon hazırlayabiliyorsunuzdur. Böyle hazır animasyon paketleri hazırlayabilir ve bunları izleyicilerinize satabilirsiniz. Yani ürün satmak illaki fiziksel olmak zorunda değil. Dijital ürünler de satabilirsiniz. Hatta dijital ürünleri satmak fiziksel ürünleri satmaya göre daha kolay olacaktır. Çünkü bir envantere ihtiyacınız olmayacak. O ürünleri kargolamanız gerekmeyecek. Her şey dijital olacak. Çok daha basit. Nerede satacağız diyorsanız sizlere verebileceğim bir örnek Shopier. Bu arada bir sponsorluk yok ki zaten siteyi de şu an tam olarak kendim kullanmıyorum diyeceğim, kullanamıyorum. Yani ben sitenin araştırmasını yaptım. O yüzden size önerebiliyorum ki ben de kullanmak istiyorum ama maalesef kullanamıyorum. Yani kendi mağazamı açamıyorum çünkü mağazamı açmak için benden bir T C kimlik numarası istiyor ve T C kimlik numarası veremiyorum çünkü bir Türk vatandaşı değilim şu anda. Yani bir T C kimlik numarasına sahip değilim. O yüzden kendi mağazamı açamıyorum. Eğer ki ileride Shopier daha global olmak isterse, T C kimlik numarası zorunlu olmazsa o zaman ben de bir Shopier mağazası açabilirim. Ki zaten biliyorsunuzdur benim de bir sürü şeyde bir hafta denediğim böyle tecrübelerimi sizlerle paylaştığım video serilerim bulunuyor. Eğer ki Shopier'de de bir mağaza açabilseydim Shopier'de de bir haftalık videolar yapabilirdim. Böyle bir hafta serisine devam edebilirdim ama şu anlık öyle bir şey mümkün değil. Kısacası bu yöntem ile de kanalınızdan para kazanabilirsiniz. Yani herhangi bir ürünü satabilirsiniz. Bu ister fiziksel olsun ister dijital olsun. Ama tabii ki de dijital olduğu sürece daha basit, daha kolay olacaktır. Öyleyse bir sonraki para kazanma yöntemine geçelim. Dördüncü ve sonuncu para kazanma yöntemimiz öğretmek. Bilgili olduğunuz herhangi bir konu üzerine bir kurs oluşturmak. Herkesin bilgili olduğu bir konu vardır. Yani merak etmeyin, illaki sizin bildiğiniz ve başkalarının bilmediği şeyler mevcuttur ve onun için para verebilirler. Şimdi tamamen örnek vereceğim. Diyelim ki resim çizmekte iyisinizdir. Sonuçta herkes resim çizmeyi bilmiyor ve öğrenmek isteyen, buna para verip de öğrenecek insanlar bulunuyor. O yüzden resim çizme bilginizi kullanarak bir kurs oluşturabilirsiniz. Veya atıyorum Instagram hesabı yönetmekte iyisinizdir, geliştirmekte iyisinizdir. Bu bilgilerinizle bir kurs oluşturabilir ve bunu satabilirsiniz. Yani bu konu üzerine Instagram hesap geliştirmek isteyen bir ton insan var ve para verecek de bir ton insan var bunun için. Ve siz bu şekilde bilgilerinizi paraya çevirebilirsiniz. Tabii kursunuzun kanal içeriğiniz ile uyuması gerekiyor. Çünkü abone kitlenizle uyuşması gerekiyor kursun. Ki Udemy gibi bir sitede kursunuzu ücretsiz bir şekilde yayınlayabilirsiniz ve fiyatınızı belirleyebilirsiniz. Bu da oldukça etkili bir para kazanma yöntemi ve bunun için de bin abone veya dört bin saat izlenme süresine ihtiyacınız yok. Kursunuzu oluşturduğunuzda konunuzla uyduğu sürece bir videonuzun içerisinde bundan bahsedebilirsiniz. İşte benim böyle bir kursum var. Eğer ki ilgileniyorsanız açıklama kısmında linki var. Oradan kursuma ulaşabilirsiniz gibisinden bir şey diyebilirsiniz. Ve o konu hakkında bilgi edinmek isteyen bir kişi sizin kursunuzu satın alacaktır. Şimdi yöntemleri bir kere daha hatırlayalım. bir.
Affiliate marketing ile bir ürünü paylaşmak ve satıldığında komisyon almak. iki. Canlı yayınlar açarak bağış alma. üç. Fiziksel veya dijital bir ürün tasarlayıp onları satmak. Ve dört. Bilgili olduğumuz herhangi bir konu üzerine bir kurs oluşturmak ve onu satmak. İsterseniz bu dört yöntemin hepsini de YouTube kanalınızda kullanabilir ve daha reklam gelirlerini aktif etmeden bir ton para kazanabilirsiniz. Kısacası YouTube'dan para kazanabilmek için illaki bin abone ve dört bin saat izlenmeye ihtiyacınız yok. Evet, bin abone ve dört bin saat izlenme süresiyle reklam geliri elde etmeye başlıyoruz ama gelir elde edebileceğimiz daha bir sürü şey var. Ben zaten bu videoda bahsettiğim para kazanma yöntemlerinin çoğunu kullanıyorum. Mesela affiliate marketing yapıyorum. Bilgili olduğum bir konu üzerine kursum var. Ve daha dijital ürünler satmıyorum ama aklımda öyle bir plan var diyebilirim. Son olarak ise canlı yayın. Canlı yayın gerçekten açmak isterim ama olmuyor. Yani güzel bir internete sahip değilim. Görüyorsunuz zaten siz de. Ve canlı yayın açabilecek bir durumda değilim maalesef şu an. Yani açabilseydim açardım. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Şuradaki videoda YouTube oyun canlı yayın nasıl yapılır sizlere bunu gösteriyorum. Eğer ki siz de canlı yayın yapmak istiyorsanız şuradaki videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Öyleyse o videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.